Merkür Retrosu'nda neler yapılır, neler yapılmaz. Bir kere konu sağlıksa Merkür Retrosu'nun bitmesini falan beklemeyeceksiniz. Gideceksiniz kardeşim doktorunuza, gideceksiniz, yaptıracaksınız bütün testlerinizi çektireceksiniz, MR'ınızı, endoskopinizi vesaire. Çünkü sağlık şakaya gelmez. Bir kere burada anlaşalım. Ama bir estetik operasyon mesela. Eğer daha önceden yarım kalan ikinciye devam ettiğiniz bir estetik operasyonunuz varsa tabii ki yaptırabilirsiniz ama bu sıcaklarda zaten yaptırılmaz. Onu da geçiniz. İşe başlamak, eğitime başlamak, bir şeye başlamak vesaire. Yani bunlar daha önce bir teklif aldıysanız, daha önceden bir takım şeyler size geldiyse, karar verdiyseniz hiç korkmayın. Siz o teklifini kabul ettiğiniz işinize de gidin, eğitiminize de başlayın. Bunlarda sıkıntı yok. Ne olabilir? Mesela bir telefon alacaksınız veya elektronik bir cihaz alacaksınız. Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyebilirsin. Bir yere gidiyorsun, dikkatli ol. Şimdi Uranüs de ikizlerde, onun yöneticisi malum Merkür. Yani çaldırırsın çantanı, bir şey olur falan, aman dikkat diyeyim. Bir de şuna çok dikkat edin. Merkür retrodayken konuşmalarınıza, iletişime, çünkü insanlarda ki özellikle bir de Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu'ndan bahsediyorsak her şeyi böyle kendi üzerlerine alma gibi problemler olabilir. Bu nedenle çok önemli konuşmaları, yani biriyle bir yüzleşmeniz, bir şeyiniz varsa demem o ki siz Merkür Retro'yu bir atlatın. Bu sırada bir tatile mi gidersiniz artık, ne yaparsınız bilmem. Bir kendinizi rahatlatın. Zaten Mars Güney Ay düğümü kavuşumu var. Yani onun da yöneticisi Merkür. Yani her yol Merkür'e çıkıyor. Bak mümkünse aman diyeyim, sakın sakın ha. Siz Merkür Retro'da işte story'den atar yapmak, işte böyle mesajlar döşemek, karşılıklı gidip de dur ben şuna bir haddini bildireyimler, eleştiri. Bakın tüm hafta neyi eleştirirseniz başınıza gelir. Çünkü Güney Ay düğümüyle Mars kavuşumda ve yöneticisi Merkür Retro'da. Uslu oluyoruz. Tamam. Görüşürüz.